Burada da esile alennas yani parça hakkında sorular sor diyor değil mi? Bakalım şimdi is'elni bana sor. Hani şey ellezi turidu suat en teşteriyehu mines suk. Bakın bu aslında şu birinci alıştırmanın elif kısmında aynısı var zaten. Hani şey yani is'elni ani şey, şeyi sor. Hangi şey? Ellezi turidu suat, Suad'ın istediği, en teşteriye, Suad'ın almak istediği. Hu, onu almak istediği minesuk. Yani Suad'ın çarşıdan almak istediği şeyi bana sor. Bakın maza getiriyorum. Bakın şurada turidu suat enteşteriye diyor ya, enteşteriye minesuk. Bakın şu hu'yu atıyorum buradan ve bunun başına da maza getiriyorum. Maza turidu suat enteşteriye minesuk dediğim zaman tam da benden istediği bu soruyu sormuş olurum. Limaza, limaza bir şeyin sebebini sormak için değil mi? Neden yani? Limaza tezheb suat ile suk. Bakın biri zaten yaptık burada yukarıda. Burada ne dedi? Anis sebep fi ennel eb la yestetüyor ettemize beynel füstaneyne. Sebebini sor. Neyin sebebi? Baba ayırt edemedi, ayırt edemiyor. Beynel füstaneyni elbiseler arasında. Elbiselerin farkını diyebiliriz değil mi? Baba bunu ayırt edemiyor. Bunun sebebini sor dedi bana. İşte burada hel verdi burada. Yani mımi hani ayırt edebiliyor mu diye sorabilirim. Ayırt edebiliyor mu diye sorabilmek için de bakın buraya helle başlatırım. Hel, ele eb. Bir şeyin sebebini sorabilmek için benim limaza diye sormam gerekiyor. Hemen bakın şurayı limaza neden derim. Şurayı şöyle limaza koydum. El eb, limaza el eb la yestetiyor temiz beynel füstaneyni. Böyle de sorabilirim veya şöyle yapabilirim. Limaza la yestetiyor el eb et temize beynel füstaneyni. Bu şekilde sorabilirim bu soruyu ben. Parantez içinde bana hel verdi bakın. Bu sefer helle soracaksam eğer ben, o zaman da derim ki baba elbiseler arasındaki farkı anlayabiliyor mu? O zaman da benim ne yapmam gerekiyor? Bakın hel diye sordum ya. Bu sefer buraya hel koyarım. Yani şu limazayı sildim. Buraya hel koyarım. Hel koyarsam la olmaz. Hel yestetiyu el eb ettemize beynel füstaneyni şeklinde sorabilirim. Hel, el eb, yestetiyu temyize beynel füstaneyni veya Hel yestetiyu el eb temyize beynel füstaneyni, bu şekilde sorabilirim soruyu. Hemen şöyle diğerlerine bakalım. Selasede ne istedi? An ellezi arefe el fark beynel füstaneyni. Yani ben tabi burada an ellezi arefe el fark beynel füstaneyni, yani is'elni an, bana sor. Neyi soracağım? Arefe bilen, bileni sor. Farkı, elbiseler arasındaki farkı bileni bana sor. Yani kim bildi diye soracağım. Erba'da diyor ki anil fark beyne semenil füstanil hariri vel füstan masnu mine naylon. Farkı sor. Ne farkı ama? Beyne semeni, ücret değil mi? Ücret arasındaki farkı soracağım bu sefer. Yani ipek elbise ile naylondan yapılan elbisenin ücreti arasındaki farkı bana sor. Hamse anişey ellezi turidu suat şiraihu me'al füstan. Bana sor neyi istiyor, istediği şeyi, Suad'ın almayı istediği elbiseyle beraber almayı istediği şeyi bana sor. Bunları aynı bu gösterdiğim yöntemlerle sorabiliriz. Tabii bunların bazılarında parantez içinde bakın soru verdi. Limaza ile sor diyor. Ya da burada hel kullan demiş ya da limaza kullan demiş. Bunları kullanarak sorularımızı oluşturacağız. Buraya ben notu da düşmüşüm. Bu alıştırma bize soru sormayı öğreten bir alıştırma. Dolayısıyla faydalıdır. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Erba kısmına geçtim. Esile amme adından anlaşıldığı üzere bunlar genel sorular. Yani burada 8 tane soru var. Bu soruları kendimiz cevap. Vahid me amen tessebu ilessu. Kiminle çarşıya gidersin? Mesela ben hemen kendim söyleyeyim. Buraya essebu elessuk mesela mea ummi diyebilirim değil mi? Essebu elessuk mea ummi. İslam meta tessebu ilessuk adeten. Genellikle ne zaman çarşıya gidersin? Kendime göre cevap veriyorum. Essebu ilessuk adeten bade duh. Öğleden sonra giderim. Selase min eyne teşteri el eklame ve defatir. Kalem ve defterleri nereden alırsın? Erbaa min eyne teşteri es-sukker. Şekeri nereden alırsın? Hamse uzkur nev'ayni minel melabis teşterihima minessu. Zikret, söyle iki çeşit elbise. Yani elbiselerden iki çeşidi alırsın, çarşıdan alırsın. Yani çarşıdan aldığın diyelim iki çeşit elbiseyi anlat, söyle. Sitte eyyuhuma tuhibbu el melabisel masnu'a minel kutni em el masnu'a minel naylon. Hangisini seversin? Elbiseler koton, pamuk, yani pamuktan yapılmış elbiseler ya da naylondan yapılmış elbiseler. Yani naylon elbiselerimi, pamuklu elbiselerimi seversin diye soruyor. Seba hel yelbesu el rical el muslimune el melabisel haririye. Ve burası bakın yelbesu ya, burası el ricalu el muslimune değil mi? Buranın harekesi dammi çünkü fail bu. Giyer mi Müslüman erkekler tek elbiseler giyer mi diye soruyor. Ve temaniye ma el levnu ellezi tufaddiluhu fi elbiselerinde tercih ettiğin renk nedir diye soruyor burada da. Bu sorular dediğim gibi bizim kendimize sorduğu sorular. Bunları kendimiz kendi günlük hayatımız, zevklerimiz, beğenilerimize göre cevaplamamız gerekiyor. Haddes, konuş. Burada da gene bizim kendi fikrimizle ilgili. Mesela vahidde ma nev'ul melabis elleti tuhibbuha ve ma nev'ul melabis elleti la tuhibbuha. Çeşit elbiseler. Hangi çeşit? Sevdiğin çeşit elbiseler nedir ve sevmediğin çeşit elbiseler nedir? Değil mi? Yani burada kumaş çeşidini soruyor. Bundan bahsetmemiz lazım. Nan el melabis el masnu'a minen naylon sıhhiye. Naylondan yapılmış elbiseler sağlıklıdır. El hada sahih em hata. Bu doğru mu ya da yanlış mı diye sordu. Selase el aba yuhibbune en yuveffiru vel ebna la yuhibbune dalik ma ra'yuk. Babalar sever biriktirmeyi ve çocuklar onu sevmez. Bu konuda ne düşünüyorsun? Burası da dediğimiz gibi bakın tehaddes konuşma alıştırmaları. Konuşmak için bunlar güzel alıştırmalar. Tavsiye ediyorum. Sayfa 101'e geldik. Burada bize resimler verdi. Bu resimler hakkında konuşmalar yapacağız. Bakalım neymiş? Bakın şöyle bir Arapçalarına geçmeden bakalım. Bakın burada iki tane kitap gösteriyor arkadaşlar. Yani demek ki bizim buradaki konumuz zaten vermiş kitabani, değil mi? İki kitap. Ya da mesela burada derracetani, iki bisiklet, ama arada ne fark var bakın, derrace müennes değil mi? Dişil, o zaman derrace tani oldu. Bu derracenin sonundaki kapalı t'yi açtık. Elif ve nun bitiştirdik. Ayakkabı, iki ayakkabı hizaani, iki çanta hakibetani, iki cadde şariani, iki araba seyyaretani. Şimdi öncelikle bunlar var. Hemen yanında sıfatı var bakın. Burası büyük iki kitap demiş olduk. Kebirani. Ucuz iki bisiklet. Rahisetan yani derracetani, rahisetani. Küçük iki ayakkabı. Daani, sagirani. Ben bunu yapacağım size. Hatta şuraya da bakalım. İki büyük çanta hakibetani, kebiretani şeklinde. Yani yanlarında sıfatları var bunların. Hemen ne yaptı bakın evvelen hadani, bu iki demek. Kitabani kebirani. Bakın burada vermişti zaten. Hazani, kitabani, kebirani. Cevap kısmı naam, ilahuma kebir. Yani evet ikisi de büyük. İlahuma kullandım. Sonra isnana geldi. Hel, hazanil kitabani, muteşabihani. Bu iki kitap benzer mi diye soruyor. Bakın muteşabih, muteşabihan oldu. Elif nun geldi burada da. Bu sefer ne diyor? Bakın bunlar benzer mi? Hayır. O zaman la, innehuma, hayır. O ikisi Muhtelifani, farklı. Üçüncü sorumuz hel el kitap ellezi alel yesar mislul kitap ellezi alel yemin. Bakın alel yesar, alel yemin. Alel yemin, yemin sağ taraf olur. Yesar da sol taraf olur. Burada ne diyor? Kitap hangi kitap? Ellezi alel yesar, yani soldaki kitap gibi mi? Sağdaki kitap gibi mi? Değil mi? Onu sordu. Bu sefer ne diyeceğiz? Hayır. La huve ekber kalilen. Hayır, o biraz büyük, değil mi? Ekber kalilen. Eyyehuma ekber. Hangi ikisi büyük? El kitap ellezi alel yesar em ellezi alel yemin. Yani bak iki tane kitap demiyorum artık. El kitap ellezi alel yesar em ellezi alel yemin. Soldaki mi sağdaki mi? Hangisi ekber? Daha büyük. El kitap ellezi alel yesar ekber min el kitap ellezi alel yemin. Yani ne dedim? Alel yesar yani soldaki kitap ekber min daha büyük sağdaki kitaptan. Burada da derracetani rahisetani. Bakın burada müennesleri yapacağız. Bu sefer hatani oldu bakın. Hatani, derracetani, rahisetani. Değil mi? Bu iki bisiklet ucuzdur. Naam, kiltahuma rahisa. Bakın bu sefer yukarıda kilaydı. Şimdi kilta oldu. Naam, kiltahuma rahisa. Evet, her ikisi de ucuz. İkinci sorum hel hatani edderracetani muteşabihatani la innehuma muhtelifetani. Tabii şöyle bir dipnot söylüyorum. Konuşma dilinde ikililer yok. Zaten bakın farkındaysanız bunları söylemek bile zor arkadaşlar. Yani derracetani, müteşabihetani, bakın yani zorlanıyoruz söylerken. Ama bunu Fasih Arapçada bilmemiz gerek. Çünkü sınavlarda bunlar sorulabilir. La innehuma muhtelifetan. Değil mi? İkisi farklı. Hel edderrace elleti alel yesar mislu derrace elleti alel yemin. Bakın bu sefer elleti oldu şuralar. La hiye erhasu kalilen. Değil mi? Biraz daha ucuz. Eyyuhuma erhas edderracetu elleti alel yesar em elleti alel yemin. Edderracetu elleti alel yesar erhasu minedderrace elleti alel yemin. Tamam, şimdi hemen burayı bir yapalım o zaman. Burada da hiza ve sagiran verdi ya. Hemen birincisinde diyorum ki bakın hazani, hizaani, sagirani. Değil mi? Bakın şuraları değiştirdim. Naam kilahuma sagir. Hel hazani hizaani müteşabihani la innehuma muhtelifani. Hel el hiza ellezi alel yesar mislul hiza ellezi alel yemin la ve asgar kalilen. Eyyuhuma asgar el hiza ellezi alel yesar em Ellezi alel yemin, el hiza ellezi alel yesar, esgar minel hiza ellezi alel yemin. Hakibetani kebiretani. Bir de burayı yapalım. Bakın hatani, hakibetani, kebiretani. Naam kiltahuma kebira. Hel hatani el hakibetani muteşabihetani la innehuma muhtelifetani. Hel el hakibe elleti alel yesar mislu el hakibe ellezi alel yemin la hiye ekber kalilen. Eyyuhuma ekber el hakibe elleti alel yesar em elleti alel yemin. El hakibe elleti alel yesar ekber minel hakibe elleti alel yemin. Bu iki tanesini de size bırakıyorum. Bunu siz kendiniz yaparsınız. Burada birbirine bağlayacağız. Bakın bağla her iki cümleyi kullanarak lakinle. Yani lakinle kullanarak her iki cümleyi birbirine bağlayacağız. Hemen örneğe bakıyorum. El füstanani muteşabihani. İki elbise benzerdir. Huma muhtelifan. İkisi, o ikisi farklıdır. Bakın birbirine zıt şeyler var burada. Yani birinci cümle ile ikinci cümle tamamıyla zıt. İşte zıtlık olduğu zaman biz bunu lakinne ile bağlıyoruz. Zaten burada zamirimi verdi bana. Lakinne huma diyorum. Çünkü neden? El füstanani. O halde cümlem şöyle oldu. El füstanani muteşabihani lakinne huma muhtelifani. Ne dedim şimdi ben? İki elbise benzerler ancak o ikisi farklıdır diyorum. Biri yapıyorum. El kamisu rahisun ve cemil. Gömlek ucuzdur, o güzeldir. Şimdi diyeceğim ki bakın el kamisu rahisun lakinnehu cemilun. Tabii ben konuşma dilinde rahisun cemilun demem. El kamis rahis lakinnehu cemil dediğim zaman bu şekilde yapabilirim. Hemen ikiyi de yapıyorum. Es-seyyara kadime hiye daruriye. Yani araba pahalıdır ama o zorunludur demem gerekiyor. Es-seyyara kadime lakinneha daruriye. Selaseye bakalım. Eddersani sehlani. İki ders kolaydır. Huma muhimmani. O ikisi önemlidir. Erba ettaamu kalil. Yiyecek azdır. Huve leziz. O lezzetlidir. Hamse el amilatu fakiratun. Kadın işçilerden bahsediyor burada. Fakirdirler. Hunne eminat. O onlar güvenilirdir. Sitte el mühendisune kethirune. Mühendisler çoktur. Hum matlubune. Onlar aranandırlar, istenendirler. 3'ten itibaren 6'ya kadarını size bırakıyorum. Burada soruları cevaplamamız isteniyor bizden. Fakat bunları cevaplarken leyse ve zamir kullanacağız. Yani ne demek istiyoruz bakalım. Hel Eşşari'u muzdahim, cadde kalabalık mı? La huve leyse muzdahimen. Bakın şari'i huve kullandım. Huve olunca leyse oldu. Huve'ye göre çektik leyse'yi. Leyse'nin ismi ve haberi vardır. Bakın buradaki muzdahim haberi ve haberi leyse'nin kâne gibidir. Yani bunu mansup okumamız lazım. Muzdahimen. Ama tabii konuşma dilinde huve leyse muzdahim derim. Yani huve leyse muzdahimen demem. Hel el hucretu vasi'a. Oda geniş mi? La hiye leyset vasi'a. Konuşma dilinde böyle. Fasih Arapçada ise la hiye leyset vasiaten demem gerekiyor. Bakın el hucre müennes hiye dedim. Hiye'ye göre leyse'yi çektik. Leyset oldu. Vasia'da haberi olduğu için vasiaten demiş oluyorum. Hemen biri yapıyorum. Hel eddersu muhim? La huve leyse muhim. Harekeleri fasih Arapçaya göre okuyorum. La huve leyse muhimmen. Esnan hel esseyyara cedide. Araba yeni mi? La hiye leyset cedide. Fasih Arapçaya göre okuyorum. La hiye leyset cedideten. Hayır, yeni değil. Selase hel el üstazu gani. Hoca zengin mi? Erbaa hel el cevbu barit. Hava soğuk mu? Hamse hel et talibu müteahhir. Öğrenci gecikti mi? Sitte hel el esile saabe. Sorular zor mu? Bunları cevaplarsınız. İstebdil, değiştirme, bir şeyi bir şeyin yerine koyma. Duyduğumuz değil, biz beynel kavseyn yani parantez içinde verilene göre değiştireceğiz. Örnekte olduğu gibi. Bakın şimdi örneğimiz uridu şira'e hidain yeliku bihadel füstan. Şira mastarı biliyorsunuz. Diyelim ki mastarı bilmiyorum. Uridu en eşteriye de diyebilirim. Şira'e hizain, bakın burası bir isim tamlaması oldu. Almak ayakkabı değil mi? Bir ayakkabı almak istiyorum. Nasıl bir ayakkabı? Yeliku layık, uyan diyebiliriz tabi burada. Bizim Türkçedeki layık bu. Bihadel füstan, bu elbiseye uygun. Burada hemen alt bilgiler yeliku, neden hizadan dolayı burası müzekker oldu. Yeliku bi ile kullanılır. Buna da dikkat ediyoruz. Şimdi hakibe melabis. Burada bakın şuna da dikkat edeceğim. Bu kısım yani haza ya da hazihi, bu neye layık, neye uygunsa değil mi? Oraya göre burası işte müzekker müennes duruma göre değişecek. Yeliku da teliku. Çünkü burada hakibe var. Hakibe müennes, o zaman teliku olacak. Uridu şira'e hakibetin teliku bihadihil melabis. Birinciyi hemen yapıyorum. Mektebe kutup, kütüphane, bir kütüphane almak istiyorum. Bu kitaplara uygun diyeceğim. Bu kitaplara yakışan, yaraşan bir kütüphane almak istiyorum. Uridu şira'e mektebetin teliku bihadihil kutup.
İki yapıyorum. Lube tıfle oyuncak. Bir oyuncak. Tıfle çocuğa. Tabii çocuk kız, bakın tıfle dedi çünkü burada. Bir oyuncak almak istiyorum. Bu çocuğa uygun. Uridu şira'e lubetin teliku bihadihi tıfle. Tabii burada şuna da dikkat edin bakın. Bihadihiden sonra ya da bihadadan sonra buradaki kutup, tıfle, el takısı getiriyorum bunlara da. Selase ceres, derrace, ceres zil, derrace bisiklet. Yani ne demiş olacağım? Bir zil almak istiyorum. Bu bisiklete uygun. Erbaa, televizyon, hucre, televizyon, oda. Hamse, fellace, matbah, buzdolabı, mutfak. Sitte fincan, ibrik. Bu haftalıkta bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.